Arkadaşlar bugün de geri takla, yatağın üstüne geri taklatmayı öğreteceğim. Ama yerde değil. Böyle yatıp direkt yerde durmak değil. İlk önce bir tane yastık bulmanız lazım. Üst üste koyun. Şöyle bir duruma gelecek. Üstüne çıkın. Zıplayın şöyle. Ya da zıplamayın. Direkt şöyle yapın. Tüm gücünüzü verin. Tüm ağırlığınızı verin. Ondan sonra atlamaya çalışın. Yani şöyle olacak. Böyle olacak yani arkadaşlar. Ondan sonra yaptıktan sonra ama ilk önce kendinize güvenmeniz lazım. İlk önce durun. Bekleyin. Ne diyecektim? İyi görmeniz için çıktım. Ve hatırladım. Yani arkadaşlar dün şu takla atma videosu challenge videosu çekmiştik, hatırlıyorsanız. Şöyle. Öyle. Hatırlıyorsunuz. Bu arada ayağım kırıldı. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şeyler yok. Şu şeyler burada. Onun yüzünden ayağımı acıttım. Şimdi yaptığınızdan sonra kendinize böyle güvenç almalısınız. Ondan sonra böyle direkt geri taklatmanız lazım. Yani yaptıktan sonra <coughs> istiyorsanız şöyle tekli yapın. Tekli yaptıktan sonra yine yani olursa bu sefer hiç yastık kullanmadan yapın. Şöyle. Bunları çekelim ilk önce. Şöyle bir yere atalım. Bakın şöyle. Güvencenizi tekrardan şöyle alın. Uzun bir nefes alın. Ondan sonra atın. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Ondan yapabildiğiniz gibi yapın. Yaptınız mı? Bekliyorum, hadi yapın. Yaptınız mı? Tamamdır arkadaşlar. Ben size yani bir daha yine de yan takla öğreteceğim ama şöyle yap. Şu yatağın üstünde şöyle olacak. Şöyle mesela. Gördüğünüz gibi böyle olacak. Hadi bakalım. Yarın görüşürüz. Görüşürüz.